Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TYT'nin ilk konusu olan temel kavramların testini çözeceğim. Birinci soruyla başlıyoruz. A, B ve C pozitif tam sayıları için sayılarından biri tek sayı, diğeri çift sayıymış. Madem öyle ben şunu biliyorum. Tek artı çiftin toplamı tektir. Biraz bu verilen sayıları düzenleyeyim. A çarpı C artı B, C çarpı A artı CB. Ben bunları alt alta toplarsam 2AC artı CB artı B oldu. Ben bunun tek sayı olduğunu biliyorum. 2AC dediğim şey çifttir. Çifti neyle çarparsam çarpayım cevabı mutlaka çifttir. O zaman CB artı B kısmı tek oluyor. Bunu da biraz düzenlersek B parantezine aldım. C artı 1 oldu. Tek. Bu durumda B ve C'den yorum yapabilirim. C dediğim şey garanti çifttir. B dediğim şey de garanti tektir. Ama A hakkında yorum yapamam. Her zaman çift sayı eşittir diyor. A çarpı B çarpı C. A'nın ne olduğunu bilmiyorum ama çifti neyle çarparsam çarpayım cevabım çift olduğu için burası daima çift sayı eşittir. A üzeri C demiş. Ben A'nın ne olduğunu bilmiyorum. Yorum yapamam. A artı B artı C demiş. Yine aynı şekilde A'nın ne olduğunu bilmiyorum. Yorum yapamam. O zaman cevabım yalnız 1. İkinci soruyla devam ediyorum. X, Y ve Z pozitif tam sayılar olmak üzere X'in Y'den, Y'nin de Z'den küçük olduğunu vermiş bana ve bu 3 sayının toplamının 13 olduğunu söylüyor. Kaç farklı X, Y, Z üçlüsü vardır? Madem öyle uyarlamaya başlayalım. Toplamları 13 ise ben X'e 1 verirsem Y'ye 2 vereyim. O zaman Z 10 oldu. X'e 1 verdim. Y'ye 3 verdim. Toplamları 13 olacak şekilde Z 9 oldu. X'e 1 veriyorum. Y'ye 4 verdim. Topladım 5. O zaman 8 oldu. Devam ediyorum. 1 vermeye 1 verdim. 5 verdim. 6, 7. Z de 7 oldu. 1 ile alakalı bitti. 2'ye geçtim. 2 verdim. 3 verdim. 5. O zaman Z 8. 2 verdim. 4 verdim. 6. Toplamları 13 olacak şekilde 7. 2 verdim. 5 verdim. 7. Toplamları 13 olacak şekilde 6. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acaba var mı? Devam ediyorum. 3 versem 3'ten daha büyük 4. 4'ten daha büyük 6. Toplamları 13 oldu. Demek ki 8 farklı değerim var. Bana verilen bu harfler negatif olmayan reel sayılar olmak üzere ABC'nin toplamı 10, DEF'nin toplamı 12 olduğuna göre ABC eksi DEF işleminin sonucunu alabileceği en büyük değer kaçtır diyor.
En büyük değer diyorsa ABC'yi olabildiği kadar büyük değerli, DEF'yi de olabildiği kadar küçük değerli seçmem lazım. En büyük değeri için A, B, C birbirine eşit olması lazım. Toplamları 10 sa ben her birine 10 bölü 3 diyeyim. Bunları çarparsam 10 bölü 3 çarpı 10 bölü 3 çarpı 10 bölü 3 1000 bölü 27. DEF'yi de olabildiği kadar küçük tutmam gerek. Toplamları 12 ise negatif olmayan dediği için ben bunlardan herhangi birine 0 verirsem toplamlarına 12 elde edebilirim. Çarpımları da dolayısıyla 0 gelecek. 1000 bölü 27 eksi 0 cevabım 1000 bölü 27. Beşinci soruyla devam ediyoruz. N tek sayı olmak üzere 4n eksi 1'den büyük en küçük tek sayı demiş. 4n eksi 1'den çifti neyle çarparsam çarpayım cevabım çifttir. Çift eksi tek tektir. Yine tek sayı elde edeceğim o zaman en küçük tek sayı dediği için 4n eksi 1 artı 2. 4n eksi 1'den büyük en küçük tek sayıyı elde ettim. Devam ediyorum. 3n'den küçük en büyük çift sayının toplamı. Tek çarpı tekin çarpımı tektir. Zaten bana demiş ki en büyük çift sayının toplamı. O zaman 3n eksi 1 oldu. Her ikisinin toplamı 49'muş. 4n artı 1 artı 3n eksi 1 topladım 49'a eşitledim. 7n eşittir 49 ise n dediğim şey 7'dir. 6. soruyla devam ediyorum. N bir pozitif tam sayı olmak üzere 1'den n'ye kadar olan tam sayıların toplamı biçiminde yazılabilen sayılara üçgensel sayı adı verilir. Bana örnek de vermiş. 1 artı 2 eşittir 3 olduğundan 3 üçgensel sayı. 1 artı 2 artı 3 toplamları 6 olduğundan 6 üçgensel sayıdır. Buna göre kaçı üçgensel sayıdır demiş. Burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Aslında bana n çarpı n artı 1 bölü 2 kuralından bahsediyor. Madem öyle 3'ten devam edeyim. 3 çarpı 4 bölü 2 dediğim şey 6. 5 çarpı hatta 4 çarpı 5 bölü 2 desem 10 yaptı. 10'u aldım. 5 çarpı 6 bölü 2 yapsam 5 çarpı 3'ten 15 de aldım. Bunun haricinde üçgensel sayım yok. O zaman cevabım 2. 7. soruyla devam ediyorum. Belgin öğretmen sınıf tahtasına bu şekilde öncüller vermiş. Bunlara hangilerinin doğru olduğunu söylemelerini istemiştir. Bu soruya öğrencilerden cevaplarını vermiştir. Buna göre hangi iki öğrencinin vermiş olduğu cevabın birleşimi alındığında doğru cevap bulunmuş olur. Birinci öncülle başlayalım o zaman. İrrasyonel olmayan her gerçel sayı rasyoneldir. Evet, doğru.
Doğal sayı olmayan bir tam sayı yoktur diyor. O zaman eksi 2 bir tam sayıdır ama doğal sayı değildir. Yanlış. Bütün tam sayılar rasyonel sayıdır. Evet, doğru. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Negatif olmayan her tam sayı pozitif gerçek sayıdır diyor. Yanlış. Her çift sayı tam sayıdır diyor. Evet, 2, 4, 6, 8 bunlar birer tam sayıdır. Doğru. Hangi ikisinin birleşimi diyor. Doğru cevaplarım 1, 3 ve 5 olacak. O zaman Meltem var. 1, 3 ve 5 olacak. Ve Teoman'ı da alırsam cevabım Adana. 8. soruyla devam ediyoruz. Eşitliklerinde boş kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma, bölme sembolleri yazılarak B küçüktür A, A da küçüktür C elde ediliyor. Hangisi yerleştirilmiş olabilir diyor. A şıkkından inceleyelim. Eksi 3 artı eksi 3 sıfırdır. Eksi 3 çarpı 3 eksi 9'dur. 3 çarpı eksi 3 pardon 3 eksi eksi 3 6'dır. Gerçekten bu sıralamaya uydu mu? B küçüktür A'dan, A da küçüktür C'den. Evet uydu. Cevabım Adana. 9. Arif ve Müge'nin bir ay sonunda biriktirdikleri 5 TL, 10 TL, 20 TL ve 50 TL'lik kağıt paralar aşağıda gösterilmiştir. İkisinin paraları toplamı 210 TL. Arif ve Müge kağıt paralarının bazılarını kardeşleri Orçun'a verdikten sonra 3 kardeşin her birinde eşit değerde para bulunduğu görülmüştür. Orçun'un başlangıçta parası olmadığına göre son durumda en çok kaç tane kağıt parası vardır diyor. Arif'in kağıt paraları toplamı 100 TL. Müge'nin de kağıt paraları toplamı toplarsak 110 TL. Toplamda 210 TL var ve bunlar eşit miktarda para alacaklarına göre 210'u 3'e bölmem gerek. Her birinde 70 TL olacak. Yani Arif 30 TL verecek. Müge de 40 TL verecek. En çok kaç tane kağıt parası var dediğine göre şu bozuk paraları alalım. Seçtiklerimi işaretliyorum. 4 tane Arif'ten geldi. 40 TL yapacağım. 10, 20, 30, 40 işaretledim. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 10. soru. 4 tane sayı verilmiş. Bunlardan doğruysa tik, yanlışsa çarpı işareti konulmuştur diyor. Kök 3 gerçek sayıdır ama tam sayı değildir. Rasyonel sayı hiç değildir. Bunu yapmış zaten. 4 gerçek sayıdır, tam sayıdır. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. 2 bölü 0 payda hiçbir zaman 0 olamaz, tanımsız olur. Gerçek sayı değil, tam sayı değil, rasyonel sayı değildir. Buna göre 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tik, 6 tane de çarpı işareti olacak. Cevabım Adana.